Bak eğer beni istediğin gelecekte olmazsa beni
Ben Ayşe Aslanpay. Bugün 16 Şubat. 14 Şubat'ta erkek arkadaşımla ufak çaplı böyle biraz tartıştık ve birbirimizi incittik. Bu yüzden ertesi gün konuşmadığımız için vicdan azabı çeksin diye ona yüzüme biraz makyaj yapıp fotoğraf attım. Ve benimle görüşmek istediği için bana bir video attı. Ve ben o videoyu bir arkadaşıma gönderdim. Arkadaşımla tartıştığımız için de o videoyu yayabileceğini düşündüğüm için böyle bir video çekiyorum. Bu onun teminatı olması adına. O video tamamen benim kendi yüzüme yaptığım makyajdan dolayı çekilmiştir. Ortada bir şiddet yoktur.
He tabii canım. Ben varken 3 kere takipten çıkarttım lan o çocuğu. Ya siktir git ya. Ha? Siktir git.
Görelim seni ya.
Ha? Görelim mi ha? Bak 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 hareketleri görüyor musun? Ne hakkı lan senin hakkın? Bak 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 bak. Bak senin hakkın ne biliyor musun?
Ben senden ne istedim?
Senin hakkın bunun karşılığı aslında.
Ben senden ne istedim? Ben senden
Bu yüzden ertesi gün konuşmadığımız için vicdan azabı çeksin diye ona yüzüme biraz